Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birle, birlikte Roblox uçak yap oyunuyla e, birlikteyiz. Başlayalım o zaman. E, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Karakterimin saçı vardı da eklenmemiş ya, anlamadım. Tıklayın. Tıklayalım. Fırlata basalım. Oo, adam evi uçuruyor. Bu hayatta benim kadar hızlısı var mı? Arkasına bir roket takmamız yok mu bunun? Vardır kesin roketi. altmış kilometre hızla gidiyor. Sanırım şu saplamalar kilometre hızı temsil ediyor. Bu ne? Ha, uçmak için buraya tıklayabiliyoruz. Anladığım kadarıyla donanımları sat. Paint. Aa, bu çok güzel bir şey bence. Boyayabiliyoruz. Delta kanadı. Bir hız türbini. Wing, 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 wing. Çam bloku değildi. Şunu, şundan alalım bir tane. Silelim şunları. En başlarda para kasmak için bence böyle yakıt kutularını şöyle dizebiliriz. Ya popüler ne ki çantasını kapı. Popüler de bu yani, en kötü böyle koyarız yan yana. Blokları da böyle böyle. Ya neyse, bunu bir tane daha koyalım. Sonra kanatları da böyle böyle. Tamam, böyle uçalım.
Motor teklemiyor. Her mesafede bir para mı artıyor anlamadım ki, her saniyede bir para geliyor. Sanırım, ederim, yaparım. Bunun, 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 Aha kanadın teki gitti. Bu hayatın kanadı manadı yok. Bu hayatın kanadı manadı yok. Kanadımız yok diye sanırım yere çakılıyoruz. Bu hayatın kanadı manadı yok. Bu hayatın kanadı hayatı yok. Tamam, üç yüz lira. Çok pahalı. Daha fazla şundan alabilirsek iyi olur. Yakıt kutusu değil de şundan istiyorum. Yine ondan oynanmaz. Bu kombinasyondan devam. Yapmayacağım. O iki wing daha oldu çünkü. Daha iyi yakıt frekansıyla Triple ne bu? Bun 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 bun. Aa, dört Robux. Robux şeyleri almamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Şu Robux'a baktığım için gittim. Alalım bunu. Para mı veriyor? Yo. Ne anladım ben bu işten? Ne kadar komik, ne kadar komik. İşte yıldızların altında yanlar gönlümde. Bunun bir sonraki videoda hangi türden videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Çok uzak mesafesine geçtik. Bir sonraki videoda hangi oyunu hangi ne diyordum lan ben? <laughs> Bir sonraki videoda hangi oyunu hangi e, Roblox'taki oyunu veyahut da başka bir oyun ismi verin, onu oynayayım ben. <laughs> Yani oynayabilirsem tabii, çok iyi bir oyun bilgim yok. Bir Roblox biliyordum. Kendi ana hesabımdan oynuyordum. Bu hesabı video çekmek için açtım. Daha doğrusu.
La önünde gözlerim var. Gözlerine bak. Gözlerine bak. Ne oldu, hızlandım. Aa, aa, öldüm. Olamaz. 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 Merhaba arkadaşlar ve Çınar Çınar'la daha fazla videomu video çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Çınar kim derseniz önceki videoyu izleyin. İzle. İzlesene. İzlesene. İzleyemem. İzlesene. İzleyemem. Bunu yükle. Yükle. Başarıyla yüklendi. Silsem ben şimdi bu yüklenecek mi? Neyse, bu videodan da bu kadar. Görüşürüz bir sonraki videolarda. Bundan sonraki videolarda görü... Dur lan. <laughs> Bundan sonraki videolarda görüşürüz.